Anneanneciğim ne varmış akciğerlerinizde?
Ay hiçbir şeyim yok canım. İyiyim ben Çiğdem.
Anneciğim iyi olacaksınız inşallah. Anneannen İsviçre'ye sanatoryuma gidiyor yarın.
İsviçre sanatoryuma mı? bin dokuz yüz kırkta mı üşüttün ciğerlerini anneanne?
Bol oksijen alacağım. Sen nasıl bir tedavi tavsiye edersin yavrum?
Doktor öyle istemiş ya.
Anneannen iyileşsin, dönsün, sonra gelsin bunlar. Senin mutluluğunu, mürvetini görmek istiyor Kıjiko.
Kızımın mutluluğunu göremedim. Bari torunumun mutluluğunu göreyim.
Yüzüğü aldık. Yılbaşının gazıyla gittik babaya söyledik. Geçmiş olsun ha?
Hayırlı olsun denir genelde ama büyütüyorsun Kardo. Nurhayat Rıza ile üç kere sözlendi, beş kere nişan attı, iki kere de düğün iptal etti.
Değil mi? Ha? Değil mi?
Ya kız evlilik kekemesi gibi bir şey.
Yani, yani.
Bir yüzük sonuçta ya.
Evet. Bilezik olsa bu kadar gerilmezdim mesela. Farz edeyim ki aldığım şey yüzük değil de über küçük bir bilezik.
E sizinkiler ne zaman istemeye gidecek Nurhayat'ı?
İşte o krizlerin Alex'i Kardo. Bizimkiler on yıldır ayrı ya.
He?
Babamla küsüm ya.
E arasaydın artık oğlum.
Aradım. Ben kız mı istemem de sana küsüm dedi.
E anneni arasaydın?
Aradım.
He?
Niye baban tabir ettiğimiz o eşeği benden önce aradın? Gelsin o istesin dedi. O da bana full küstü.
E kim isteyecek kızı o zaman? Bu iş bana kalmaz değil mi karşı?
Yok ama sizinkilere kalabilir. Al.
Vasfiye maşallahın var. Bunu da atlatacaksın.
Kesin senin gözündeydi bana Servet.
Aşk olsun Vasfiye, içim kan ağlıyor hastasın diye.
Vasfiye teyze, yani bir tedavisi bir çaresi falan var ama yani değil mi?
Yarın başlıyor işte her şey. Son safhaya gelmişsin. Çok zor olacak diyorlar ama...
Yani. Dur bakalım ya, Allah'tan umut kesilmez.
Yo, umudum var. Senin düğünün ucuzluğunun, gelinin kartlığının dedikodusunu yapmak ağız tadıyla nasip olacak inşallah.
İnşallah Vasfiye, ay olmaz mı hiç?
Ya bu nasıl bir temenni ya?
Yahu oğlum.
Vasfiye Hanım, eski topraksın sen, üstesinden gelirsin.
Rıza, benim kız isteyecek halim yok. Bak bu kadın benim otuz senelik can dostum. Ne hallerimi biliyor.
Ne rezillikler, ne basitlikler.
Yani?
Ne kepazelikler, ne avamlıklar.
Vasfiye?
Ah Servet, Şehmuz Bey ne döverdi seni be, yazık.
Ne dövmesi yahu?
Dayak gene iyi de, gözü de hep dışarıdaydı be.
Yok artık.
Servet, bana bak. Sen o zaman da akıtırdın elemini, kederini böyle haraşoya.
Vasfiye Hanım, Allah sen yapma böyle.
Şehmuz iyi insandır Vasfiye. Rıza sen bu işi ertele çocuğum. Vasfiye'nin sağlığı hale yola girsin de inşallah. Ölecek mi kalacak mı ne olacak?
Dövdün mövdün ama bir bildiğin varmış be Şehmuz Bey.
Ay Emir'cim, annen, baban biri gelseydi bari.
Ya bizimkiler küs gelmiyorlar Ankara'dan. Ne yapsam ya, cuma akşamına ajanstan yaşlı anne baba kastım baksam.
Şekerim, sen de oğlumuz gibisin. Tabii gidip isteriz de.
Ben de bu feodal şeyleri hiç sevmem ama ya, ya işte.
Hayır biliyorsun Nur Hayat'ın babası biraz sert. Niye siz geldiniz derse?
Şu an diyor olabilir bile. Ah babası sert evet ama annesi ah galiba çok sert.
Ben Vasfiye teyzeyi uğursuz sanıyordum. Galiba biz uğursuzuz ha.
Ben o kadına pek inanmıyorum da. Anneanneme yazık ya.
Vasfiye teyzenin de durumu ciddi galiba ya. Ee, şimdi ne yapacağız? Yani sence ne kadar zamanda
İyileşirler mi?
ya da...
Ölürler diyorsun. Çüş!
Hayır, ondan sonra bir kırk gün daha açacak ama yani o bakımdan.
Rıza ben burada şu an anneannemi merak ediyorum ve... Ay kim bağırtıyor bunu ya bu kadar?
Ben snowboard'a çok küçükken kırk altı yaşında başladım.
Süper.
Snowboard'da kıyın kıyın böyle yan yan akıntı çağnozu gibi kayarken adeta kendimi buluyorum. Ay ne gönül verdim ben bu spora be.
Takımımızın genç sporcuları da çok güçlü. Finaldesiniz. Heyecanlı mısınız?
İyi olan kazansın.
Bravo. Evet, büyük yarış bugün sona erecek. Son etaptan önce röportajlarımıza devam ediyoruz.
Rıza!
Evet sevgili seyirciler, mükemmel bir günde size seslenmeye devam ediyoruz. Güneşli bir hava, kaymaya uygun parkurlar ve işte röportajımızın devamı.
Afife Hanım, siz kaç yıldır kayıyorsunuz?
on beş yaşında İsviçre'de başladım şekerim.
Düşün, buzul çağında bile kaymış. Ne anılar ne anılar.
<laughs> Ya mükemmelsiniz. Enerjinize hayran olduk. Finalde de sizin takım alabilir bence.
Hem gençlere hem rakiplerimize hem de kalça kırığı ihtimaline meydanlar okuyoruz. Sen niye çekiyorsun bunu, hatıra olsun diye mi?
Yo, şu an canlı yayında, televizyondasınız.
Aa,
El sallayın kameraya.
Sanatoryumdan herkese sevgiler.
Anneanne bu güzel bir şey mi oldu? Şık mı oldu şimdi bu böyle? Annenler planladı, benim için tatmin edici açıklama değil. Sen de yalan söyledin.
Ne dedim? Bol oksijenli bir yere gideceğim dedim. Of, meşgul etme beni. Sıcak çikolatayı içip zaferimizi kutluyoruz.
Vasfiye teyze bu artık rezillikte zirve ha. Ya Deniz tozuttu yalanı kesmedi. Üzerine baz istasyonları iki kafalı, üç bacaklı bebek yapıyor dedin. O da yetmedi. Şimdi bir de bu mu çıktı yani? Ya nasıl seri yalanlar bunlar ya? Üretim bantını kurmuşsun, çat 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 çıkartıyorsun. Kör olasıca annenlerin fikriyle bitmez. Sen bana ballandıra ballandıra son safhasındayım be oğlum. Çok zor ama hala umudum var dedim mi demedim mi?
Ah, kafa açma çişli oğlan. Ben yalanı sevmem. E son safa ne demek? Finalde yarışacağım demek. Aa, evet zordu. Ilık hava yumuşak pistte snowboard yapmak ne demek sen bilir misin? Ay senin ne bildiğin var ki zaten. Kapat! Her yerimi elledim. Her yerimi elledim. Kupa da bende kalacak. Vitrine koyacağım.
İşte Kıjiko, anneannem biraz öksürüyordu.
Hmm.
Daha, daha havası iyi gelir demişler, de, dedi bir doktor.
Ha.
Ters dönmüş tosbağa gibi debelenme çiçeği. Foyamız meydana çıktı.
Büyük skandal. Rıza'nın ailesi sevgi, saygı ve barış çerçevesinde buraya gelip yüzük takmak isterken.
Öf, ay ne zaman gelecek bunlar?
Kovacak halimiz yok. Gelsinler. Bir yüzük dünyanın sonu değil.
Sonun başlangıcı ama Timoş.
Artık yahu.
Ya biz planlamadık. Vasfiye teyze kendi tasarrufuyla yani inisiyatif mi var bir hani bir şey, senaryo yapmış yani.
Abla patinaj yapıyorsun, lastikler yanacak.
O insancıklar, o sevgiye, aşka saygılı ebeveyn, her an gelip de kızımız ne zaman isterler diye bir umutla haber beklerken...
Kumpaslara bak Servet. Ayıp, ayıp.
Baba vallahi sahipsizim ben ya. En sonunda gidip kendim isteyeceğim. Çaresiz.
Olur mu öyle şey yahu? Benim oğlum kimsesiz mi? Olmaz. Yarın ne cuma mı? Gidin sabahtan haber verin. Akşam dokuzda bir maniniz yoksa geleceğiz deyin.
Ay.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.